Herkese merhaba değerli dostlar. Ege Gübre ile ilgili kısa bir teknik takas analizi gerçekleştireceğiz. Hissede hatırlayacak olursanız 220 bölgesini test ettikten sonra burası bizim için kanal geçiş bölgesiydi hatırlarsanız. Bu bölge yukarı yönde aşıldıktan sonra yaklaşık olarak 250 bölgesine kadar bir yükseliş gerçekleşti bugün itibariyle. Aynı Malt, Borusan Yatırım, ondan sonra Erbos'la ilgili dün bir analiz yapmıştık hatırlarsanız. Bir ayı tuzağı oluşturmaya çalışıyorlar. Yabancı satışı gösteriyor ama hisseleri yüksek fiyattan karşılanması hisselerde ayı tuzağının oluşturulup ani yükselişlere sebep olabilir şeklinde bir analizimiz vardı. Bugün itibariyle yani ertesi günü sadece Malt'ın tavan yaptığını gördük. Şimdi diğer hisselerde de benzer görüntüler var mı ona bakalım isterseniz. Şimdi bakıyoruz dün itibariyle Ege Gübre'de öyle çok büyük hareketler gerçekleşmedi. Ayın 6'sında gerçekleşen işlemlere baktığımız zaman hissede Bank of America'nın 42 bin lot ekside olduğunu görüyoruz. Yani yüksek miktarda çıkış yaptığını. Bunu yatırımcılar nasıl algılayacaklar, nasıl yorumlayacaklardı bu takası gördüklerinde? Yani ayın 6'sında gerçekleşen aracı kurum dağılımında gerçekleşen bu işlemi. Yabancılar satış yapıyor, hissenin düşme ihtimali çok yüksek. Desteklerde dikkatli olmalıyım. Ya da biraz azaltsam iyi olur. Yani genel itibariyle bu şekilde düşünürler çünkü. Çünkü nasıl Bank of America bir hisseyi çökmeye başladığı zaman hissenin götürülme güdüsünün arttığından biliyoruz. Aynı şekilde borsanın yükselişinde artık avlanma zamanı geldiyse tahta sahiplerinin böyle küçük oyunlar peşinde koşmaya başlarlar. Hani ben bunu bu şekilde daha doğrusu yorumluyorum. Gördüğünüz gibi Bank of America'dan 42 bin lot satıyor dün. Bugün de 29 bin lot civarında alış gerçekleştiriyor. 30 bin civarında diyelim. Bu ne demek? Hissenin %6 yükselişine sebep oldu bu. Hisseyi şöyle genel itibariyle baktığımız zaman 250 bölgesini geçememesini şöyle mantıklı bir sebebi var. Şurada gördüğünüz gibi hissede 250 bölgesi 1, 2, 3, 4 defa direnç olarak çalışmış bir bölge. Bu bölge şimdi yukarı doğru 2 defa 267 bölgesine doğru bir yükseliş gerçekleştirse de bunlar iğne atma şeklinde olduğu için hacimli değillerdi. Bizim için hacimli olan bölge 250 bölgesi. Hissenin de burayı direnç olarak kabul edip yukarısını aşmaması zaten aşsaydı tavan olurdu muhtemelen. Alıcılar daha kuvvetlenecekti, satıcılar daha azalacaktı. Hissenin bu bölgeni kısa vadede ara direnç olarak kabul edeceğini görüyoruz ve hissenin tamamen yüksek hacmini bu bölgede gerçekleştirmiş olması hissenin gücünü yukarı yönde devam ettireceği mesajını vermekte. Ve 265 bölgesi yeniden test edilmek üzere kanalın içinde hareketini sürdürüyor hissemiz. <clears throat> Affedersiniz. 265 bölgesi geçilirse ne olur peki? 330 bölgesi yeni kanal geçişiyle itibariyle hissenin yeni formasyon hedefi olur teknik olarak. Ve bu bölge arasında uzun bir alan olduğu için burada hızlı bir yükseliş gerçekleşme ihtimali var. Yani 265 bölgesi üzerinde alıcıların arttığı, satıcıların birazcık daha hareketlerini sınırlamaya başladığı bir alan oluşmuş olacak. Peki 265 geçilmezse ne olur?
Hisse yeniden 250 bölgesine çekilir ve 250 bölgesinde hisse destek sağlayabilecek mi buna bakarız. Eğer 250'nin altına gelirse muhtemelen aşağıda 230 bölgesine kadar geri gelir. 230 bölgesi aşağı yönde kırılırsa önemli bir destek kırılmış olur ve gördüğünüz gibi şu mavi çizgiye kadar, yani başladığı noktaya 190'a kadar geri gelebilir. Ben bunu çok mümkün görmüyorum. Tabii piyasada her şey olabildiği için borsada şu an bir de artık yatırımcılar çok tedirgin ve satıcıların azalması, borsanın sürekli yükseleceğine artık yatırımcıların birazcık daha ikna olmaya başlaması hisselerde satıcıların azalmasına sebep oldu. Satıcıların azalmasının da vermiş olduğu kuvvetle borsa görüyorsunuz her gün artı kapatıyor. Neredeyse artık bir 35-40 gündür herhalde bir artı kapatıyoruz her gün. Yani pek görmeye alışkın olduğumuz bir şey olmadığı için endekslerdeki ani hareketlerde de inanılmaz satıcı olma ihtimali söz konusu. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. Sizin tek yapmanız gereken ne? Elinizde Ege Gübre mi var? 230 takip edeceksiniz. Elinizde Borusan Yatırım var. 380-390'ı takip edeceksiniz. Yani destekleriniz neyse bunu bilin. O desteğin altına geldiği zaman hissede kar satışı yapmayı düşünün. Mutlaka düşünün. Yoksa bu yükselişlerden hiçbir şey anlamazsınız. Başladığı noktaya 2 günde geri gelir. Unutmayın bu dediğimi, lütfen unutmayın. Şimdi 265 geçildiği zaman ne yapacaksınız? 265 geçildiği zaman nasıl yatırımcılar davranıyor? Tahta sahipleri nasıl davranıyor? Siz de öyle davranacaksınız. Yani bu bölgenin üzerine satıcılar birazcık daha azalacaktır. Siz de azalacaksınız. Yani satış niyetiniz azalacak ve burayı destek olarak kabul edeceksiniz. 330 bölgesine kadar zaten hissenin benim tahminimce hızlı gelme ihtimali söz konusu olabilir. Yani önemli bir kanal geçişi var. Çünkü baktığınız zaman şu hareketin 175'ten başlayan hareketin ne kadar kısa sürede 220 hedefine değdiğini gördünüz. Ve 220 hedefi aşıldıktan sonra hissenin 250'ye nasıl hızlı geldiğini gördünüz. Şimdi borsada birçok senet gidiyor olabilir ama emin olun onlarca kağıtlı yerinde sayıyor, kimisi ekside kapanıyor. Bu yüzden bu fırsatları güzel değerlendirmeye çalışın. Doğru kararlar vermeye çalışın lütfen. Şu gördüğünüz gibi Bank of America'da bir gün önce de hesaplarda satış varken bugün alış olması, daha yüksek kademelerden alış olması takaslarda güzel bir oyunun da gerçekleşmeye devam ettiğini gösteriyor. Ve hissenin bu fiyatlarından bu işlemin gerçekleşmesi hissenin birazcık daha yolunun olduğunu birazcık daha ortaya çıkartıyor diyebilirim. Yani benim düşüncem bu açıkçası. Malt'la ilgili de analiz yapmıştık hatırlarsanız dün. Onun 243 bölgesi önemliydi hatırlarsanız ve tam o bölgeden kapandı hisse. Mantıklı olan da 243 bölgesi geçildiği zaman hissenin bir sonraki formasyon hedefine ne kadar yolu olduğu ile ilgili. Şöyle ondan da bahsedelim mi hazır açmışken, çünkü ötekilerde pek hareket olmadı. Onu da şöyle yüzeysel olarak değerlendirelim. Takaslarında alımlar devam etti. Gördüğünüz gibi hisse 200 TL bölgesini açtıktan sonra 240 hedefine bugün itibariyle ulaşmış oldu. Şöyle hemen şuraya bir tane paralel daha Çubuk atalım. Bu çubuğu nereye koyalım? Bakın yoğun olarak işlemlerin dengelendiği nokta var. Bakın şuraya koydum. Yani bu bölge aşıldığı zaman muhtemelen yeni formasyon hedefi 280 bölgesi olacak. Şunu şöyle yukarıya çıkartalım. 280'i yapıştıralım. Peki 280 geçilmezse ne olur? Hissede kısa vadede bizim destek olarak güvenebileceğimiz neresi var? Şöyle işlemlerin yoğun olarak, yani bu bölgeden zaten eğer hisse yarın 243'ün altına sarkarsa, yani bu bölgeyi yukarı yönde 40'a aşağı doğru geri gelirse eğer, neresi orası tam olarak? Aşağı yukarı şu an yarın itibariyle 243 bölgesine tekabül ediyor. Bu bölgenin üzerine geçerse sıkıntı yok. Bir sonraki formasyon hedefine kesinlikle yönelme ihtimali alıcıların artması, satıcıların azalmasıyla hızlanması mümkün. Gördüğünüz gibi önemli direnci geçince öteki kanal ucuna kadar değmeden, yani hareketini tamamlamadan yatırımcılar tedirginlik başlamıyor. Ama bu bölgenin altına gelmesiyle, yani 243'ün altına yarım günlük seans gerçekleşirse bu bölgenin altında hissede kar satışının birkaç seans devam etmesi beklenir. O zaman hissede kısa vadede 230 bölgesi ara destek olarak kabul edilecek. Yani şu kesik çizgiyi takip ederseniz yoğun olarak işlemlerin 230'dan geçtiğini görüyoruz kısa vadede. 230 bölgesini biz ara destek olarak kabul edeceğiz. O bölgenin altında ana kanal desteği ta gördüğünüz gibi hisse çok hızlı geldiği için 209-210 bölgesinde. Yani buraya kadar erime ihtimali söz konusu. Bu yüzden 230 ne yapıyoruz abi? Dikkat ediyoruz. Bu bölge bizim için eğer endekste bir düzeltme varsa zaten burayı çabucak geçecektir aşağı yönde. Endekste bir düzeltme yoksa, hisse bazlı bir düzeltme ise eğer bu bölgeden kar satışlarının karşılanmasını bekleyebiliriz değil mi? Hissede eğer 243 bölgesi geçilirse de buranın yeniden destek konumuna, yani direnç konumundan artık destek konumuna, güçlü bir destek konumuna geçeceğini tahmin edebiliriz. Burayı neden önemsiyorum? Gördüğünüz gibi burası işlemin genel itibariyle yoğun olarak gerçekleştiği bir yer. Bakın tam burası. Gördünüz mü? Bu yüzden bu bölge tam çizdiğimiz şuradaki çizgileri birleştirdiğimiz zaman tam da bu noktadaydı. Tam da bugün burada kapattı. Ben bir miktar hisse azalttım burada bugün. Bu bölgenin üzerinde eğer 243'ün üzerinde yarım gün seans geçirebilirse ben hisseyi tekrar eklerim. Hani sattığım kadarını tekrar geri alırım. Çünkü beklentim uzun zamandır var bu hisse zaten. Geçen seneden beri kazanç sağladığım, 80 TL'den beri kazanç sağladığım bir hisse bu. Ama geçen sene 350 TL'yi gördükten sonra tabii o seviyelerden satmak pek mümkün olmadı. Her zaman istediğiniz olmuyor. Tam istediğiniz yerden satma ya da düşüncenizi gerçekleştirme ihtimali ya da düşünceleriniz gerçekleşmiyor daha doğrusu. Tahta sahipleri çünkü çok çakallar.
Hissede önümüzdeki dönemde yükselişin devam edebilmesi için eğer 280 bölgesi geçerse de hisse artık eski zirvesine yönelir muhtemelen. Ve destek ve direnç bölgelerine çok dikkat ediyoruz. Hissede stop loss seviyesi olarak kısa vadede 230 bölgesini takip edin. Eğer endekste bir sarkma yoksa hisse, hani endeks artıdayken eksideyse eğer Marmaris Altın Yunus yarın ya da ondan sonraki gün olabilir, 230 bölgesine geliyorsa buradan tepki alımları oluşturma ihtimali söz konusu. Ancak bu bölgenin altına inmesini endeksin negatif olmasına bağlıysa birazcık da hissede muhtemelen kar satışı birkaç güne devam edebilir. Bu da kısa vadede elde etmiş olduğumuz %20'lik, yani 200 TL'den sonrasını hesaplarsak %20'lik karın %15'ine kadarını belki geri almasına sebep olabilir. Yani 210'a kadar çözülebilir hisse. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.